Merhaba arkadaşlar, ben Ensar Stick war legacy arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer arkadaşlar sizlerle oynayacaktık biliyorsunuz ki. Haftalık misyonu oynayacağız arkadaşlar. Devam edelim bakalım misyonumuza. En son konusunda ateşte galiba arkadaşlar. yirmi dokuzda misyon, onları yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle alalım. İzniniz olursa bir de arkadaşlar izniyim. İzniyim arkadaşlar. Onun için izniyim. İşte düşman ikini yok edince işte. Her zaman işler arkadaşlar. Biraz arkadaşlar Sparta'mı da çağıracağım. Biraz okçu çağıralım. Bizim bu bizim bu madenciliği korusunlar. Zaten en azından bizim madenciliği korusunlar. O bize yeter. O bize yeter arkadaşlar. Evet arkadaşlar, merak etmeyin, Sparta tamamlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, heykeli yıkacağız arkadaşlar. Çağır bir tane büyük grubun. Bir de arkadaşlar işte bir madeni çağırdı. İşte bir işte bir arkadaşlar Sparta'nı çağıralım. Şimdi şuraya bir alsak da. Şimdi arkadaşlar saldıracağız arkadaşlar. Şimdi de şimdi saldıracağız. Saldıralım. Ona onlara saldıralım arkadaşlar.
Archidons, fire!
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bir saldırma yaptık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bir saldırma yaptık. Onları da güzel bir şekilde yap onu yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, yanı başına yani
Gold is great. For in a mortar. For in a mortar. Gold is great. I'll take care of this.
Evet arkadaşlar, bu sırada köydeyiz. Ülke yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, gün batana kadar yok etme acaba dedi, öyle bir şey değil. Görmedim de. İnşallah öyle bir şey yoktur.
Archidons, fire! Attack. Archidons, fire!
Evet, evet arkadaşlar, onları güzel bir içeri tuttuk. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz sandık varsa sandık açıyoruz. Her zaman gibi klasiğimiz sandık açmak yapıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunları başlı bir şekilde yaptıktan sonra evet arkadaşlar, bir de beş neymiş?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sandığımız lazım, bir sandık açalım. Yoksa evet arkadaşlar. Şimdiden video beğenmeyi unutmayın. Çok değişmeyi beğenmeyi unutmayın. Yorum atarsanız çok da sevinirim arkadaşlar. Günler.